Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet arkadaşlar, trigonometriye devam ediyoruz. Trigonometriden bayağı bir soru çözdük. Çözmeye de devam ediyoruz. Arkadaşlar çözemeyenler bizleri izlesin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Haydi kolay gelsin. Tanjant 10 olduğuna göre bu nedir diye hemen bir tane üçgen çiz dostum. Hemen üçgen çiz. Hiç korkma. Burası A'ymış. Tanjant 10, pardon burası 10'muş. Karşı bölü komşu A bölü 1 tanjant 10 yaptı mı? Burası ne yapar? A kare artı 1 kök içinde oldu arkadaşım. Kosinüs 10 istiyor. Kosinüs 10 neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenardan 1 bölü kök içinde A kare artı 1 olur arkadaşlar. Bu da ne oldu? Cevap Adana oldu arkadaşlar. Geldim 10. sorumuza. Hazır mıyız? Evet, aşağıdakilerden hangisi kotanjant? Gördünüz mü? Sakince. 90'ı gördüm. İsim değiştir. Tanjant oldu mu? Evet arkadaşlar. Peki bu hangi bölge? Hocam ikinci bölge. İkinci bölgede kotanjant eksi. Evet arkadaşlar. Eksi tanjant alfayı buldum ben. Şimdi devam ediyorum ben. Hocam şuraya şöyle yapabilir miyim? 2pi artı pi artı alfa diyebilir miyim? Evet hocam 2pi at. Çünkü 360 dönmüş. Pi artı alfa. Pi isim değiştirmez. Tanjant oldu. Alfa oldu. Bu hangi bölge arkadaşım? Şöyle düşünün. Döndün 3pi döndün. Pi artı alfa geldi. Hangi bölgeye geliyor? İkinci bölgeye geliyor. İkinci bölgede eksi. Sıkıntı yok, tamam. Buraya geldim sinüs pi. Pi isim değiştirmez sinüs. Ama eksiyi unutma. Eksi dışarı taşır. Eksi alfa oldu. Bölüm. Evet şuraya geldim arkadaşım. 2pi isim değiştirmez. Kosinüs dördüncü bölge kosinüs alfa oldu. Sinüs bölü kosinüs tanjant olur. Eksi tanjant. Bu da tamam. Sıkıntı yok. 2pi isim değiştirmez. Sinüs oldu dostum. Dördüncü bölge sinüs artı olur. Sinüs alfa oldu. Eksi olur pardon. Dördüncü bölge burası çünkü eksi sinüs alfa oldu. Şuraya geldim. Burası üçüncü bölge. Üçüncü bölge. Dikkat edin. Kosinüs nedir arkadaşlar? İsim değiştirmez. Kosinüs alfa oldu arkadaşlar. Şurası nedir? Sinüs isim değiştirmedi. Dördüncü bölge eksi oldu. Burası kosinüs. Evet arkadaşlar bu hangi bölge? Pi artı alfa. Üçüncü bölge eksi oldu. Evet şurada bir hat var mı bakalım. Eksi eksi. Evet şurası 2pi eksi alfa eksi sinüs alfa. Tamam, isim değiştirmedi. Burası da kosinüs alfa yaptı. O zaman ne oldu? Eksi tanjant alfa mı yaptım? Evet arkadaşlar bu da tamam. İsim değiştirir sinüs. Hangi bölge bu? Hangi bölge? 90'dan küçük. Birinci bölge artı.
İsim değiştirir arkadaşım. Sinüs ikinci bölge. Sinüs arkadaşım ikinci bölge artı olacak. Ama kosinüs birinci bölge burası. Artı oldu. Şuraya geldim. Sinüs ikinci bölgede artı. Burası kosinüs oldu. Arkadaşlar bu da ne oldu? Tanjant alfa oldu. Tamam. Bu da tamam. Evet, şuraya bakalım bir şurada hata yaptık mı? Tanjant. Evet, şurası arkadaşlar tanjant pi r isim değişimi artı oluyor. Üçüncü bölgede pi artı alfa üçüncü bölge oluyor arkadaşlar. Artı oluyor. Tanjant alfa. Şuraya geldim. Şurada hata yapmıştık. Doğru değil mi? Hayır. Bu da tamam. Tamam. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Kosinüs isim değiştirir. Sinüs oldu. Hangi bölge? Üçüncü bölgede eksi. Kosinüs şurası da şey oluyor. Kosinüs isim değiştirmez. Kaçıncı bölge arkadaşlar? İkinci bölge. Kosinüs eksi olur değil mi? İkinci bölge değil mi? Kosinüs isim değiştirmiyor. Alfa ikinci bölge eksi. Şu dördüncü bölge eksi değil mi? Bak 3 pi bölü 2 artı, bu artı oluyor pardon. Şurası artı. Sinüs bölü kosinüs eksi tanjant alfa oldu. Diğerleri olmuyor. Cevabınız eksi tanjant bu geliyor. Şu da eksi geliyor. Tamam. Hepsi doğru geliyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne olarak gelmiş oldu. Evet, bazen pi'lerde dönüşümlerde hata yaptığımı gördüm arkadaşlar. İfadesini eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen şunu şöyle yapalım. 12 pi bölü 2 artı pi bölü 2 diyebilir miyiz? 12 pi 6 pi bunu at kardeşim. Pi bölü 2 artı alfa geliyor burası. 90 isim değiştirir kosinüs olur. Pi bölü 2 artı ikinci bölge sinüs artı arkadaşlar bu oldu. Artı. Şuraya geldim. 14 pi artı pi eksi alfa 14 pi at gitsin. Pi eksi alfa isim değiştirmez kosinüs olur. Hangi bölge pi eksi alfa ikinci bölge arkadaşım ikinci eksi olur. Kosinüs alfa, kosinüs alfa birbirini götürür 0 olur arkadaşlar. Geldim diğer sorumuza. Tanjant x eksi kotanjant x. Hemen tanjantla kotanjantın karesini alalım her iki tarafı. Hiç sıkıntı değil, alalım aşağı. Tan kare x eksi 2 tan x çarpı kot x artı kot kare x eşittir 25 bölü 9 oldu mu? Hocam burası 1 değil mi? Tanjantla kotanjantın çarpımı 1 olduğu için o zaman tan kare x artı kot kare x eşittir 25 bölü 9 artı 2 oldu. 9 kere 2 18, 25, 18 daha 43 bölü 9 cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Güzel bir soru idi. Geldim şimdi şuraya. Sakin. Sin cos demiş, hemen sin x bölü cos x nedir? 12 bölü 5 değil mi arkadaşlar? Cos'u buraya attım, bunu buraya attım. O zaman bu neye eşit? Tanjant değil mi burası?
Bir tane üçgen çiz. Tanjant x'i arkadaşlar karşı komşu, burası da 13 olur. Sin x'i istiyor. Sin x karşı bölü hipotenüsten cevabınız bu gelir arkadaşlar. Evet, bu da bitti. Şekilde O merkez çeyrek birim çember gösterilmiştir. Alfa kaç derecedir diyor arkadaşım. A noktasının koordinatlarının toplamı kaçtır diyor. Şurayı istiyor benden. Arkadaşım şurası kosinüs alfa. X'i kosinüs alfa. Y'si şurası da sinüs alfa değil mi? Kosinüs alfa artı sinüs alfa bana doğru cevabı verir arkadaşlar. Bu da bu. Evet. Kolay bir soruydu arkadaşlar. O karesini alırsam sin kare eksi 2 çarpı sin çarpı kos artı kos kare artı sin kare artı 2 çarpı sin kos artı kos kare. Hocam 2 sin kos eksi bunlar birbirini götürür. Sin kare sin kare 2 sin kare artı 2 sin kos kare. Burada iki parantez alırsan sin kare artı kos kare. Bura 1 yapar. Cevabımız 2 olarak gelmiş olur arkadaşlar. Geldim şu sorumuza. Sin 3 pi bölü 2 arkadaşlar, pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 görürseniz isim değiştir. Kosinüs oldu. Hangi bölge burası? Hocam 3. bölge. 3. bölgede sinüs eksi. Eşitmiş bu arkadaşlar. Buraya geldim. Pi bölü 2 isim değiştirir. Sinüs oldu. Bu hangi bölge? Kosinüs ikinci bölgede eksi arkadaşlar. Bu oldu. Eksi de birbirini götürür. Cos x eşittir sin x oldu. Bu arkadaşlar birbirine eşitse sin bölü kos, kos bölü sin ne yapar? Bir cevabı karşınıza getirmiş olur. Birbirine eşit. Kot neydi? Kot x. Kosinüs x bölü sin x olur. O da birbirine eşitse cevap 1 gelir arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Sakince. Evet. Ama açılmaz sayfa. Arkadaşlar bol soru çözmeye çalışıyorum sizler için. Desteklemeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Evet, geldim şu soruya. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bakalım. İşleminin sonucu kaç? Sin 150. Sin 30 eşit. Cos 240. Şöyle göstereyim. Cos 240 cos 180 artı 60 olur. Sin 30 nedir? İkinci bölgede sinüs artı burası 1 bölü 2 artı. Kosinüs isim değiştirmez. Üçüncü bölgede kosinüs eksi kosinüs 60 olur. Kosinüs 60'ta nedir? 1 bölü 2. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den 0 cevabı gelir arkadaşlar. Tanjant 5 eşittir buysa tanjant 90 tanjant 90 artı 5 değil mi arkadaşlar? Bu da ne olur? Kot 5 olur. O da eşittir. Evet. Bunu soruyor benden. O zaman ben burada tan 5 çarpı kot 5 ne eşitti? 1 eşit değil miydi? Tan 5'i zaten vermiş. Kot 5'i istiyor benden. 1 bölü x cevabı karşınıza gelir. Ama tanjant 95 ikinci bölge olacak. Eksili olacak arkadaşlar. Eksi olacak. Unutma. Eksili olacak. Eksi 1 bölü x olacak. Evet, üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Sinüs 210 hemen sin 180 artı 30 çarpı kosinüs 180 artı 60 çarpı tanjant 360 eksi 60 bölü kotanjant 90 artı 45 sekant burası ne olur? 360 eksi 30 çarpı kosekant kosek de 180 eksi 30. Burası ikinci bölge sinüs artı sin 30. Kosinüs isim değiştirmez. İkinci bölgede eksi olur. Eksi kosinüs 60. Üçüncü bölge pardon eksi olur arkadaşlar. Çarpı. Tanjant dördüncü bölgede eksi. Şöyle yapalım. Kotanjant ikinci bölgede eksi eksi isim değiştirir. Tan 45 çarpı. Sekant dördüncü bölgede sekant kosinüstür arkadaşlar. Yani 1 bölü kosinüstür. Şöyle göstereyim. 1 bölü kosinüs 30 olur. Çarpı. Kosekant 1 bölü sinüs 180 eksi 30 değil mi burası? Burası neydi? 150. Sinüs ikinci bölgede artı. Bu da 30 olur arkadaşlar. Evet, düzenleyelim artık. Sinüs 30 1 bölü 2 çarpı kosinüs 60 eksi 1 bölü 2 çarpı tanjant 60 1 bölü 2 1 kök 3 bölü 2 kök 3 gelir arkadaşlar. Eksi burası. Evet. Şuraya geldim 1. Kosinüs 30 şuraya, kök 3 bölü 2 çarpı sinüs 30'da 1 bölü 2. Birinci kesir ters çevir, iki kesir ters çevirse arkadaşlar burası 4 olur. 4 yukarıya geldi. Şunu da birbirini götürür. Kök 3 de götürür. Eksi bölü eksi artı gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Evet, hatamız var mı? Bir yerde hatamız var mı arkadaşlar? Şurası ne oldu?
1 bölü kosinüs 30. Pardon, şurası arkadaşlar. Bu buraya geliyor. 2'ler buraya geliyor. Bakın arkadaşlar şöyle. 1 bölü 2, 1 bölü 4. Şöyle kök 3 bölü. Şurayı düzenleyelim. Ters çevirsem 2 bölü kök 3 çarpı 2 bölü 1 oldu. Birinci kesir aynen. Kök 3 bölü 4. Aynen. Burası 4 bölü kök 3. Birinci kesir aynen. Ters çevir çarpırsa 3 bölü 16 cevabı gelir arkadaşlar. Bu da bu oluyor. Evet. Kosinüs pi isim değiştirmez. Arkadaşım. İkinci bölge kosinüs eksi ve x'i yapıştır gitsin. Eksi kosinüs x olur arkadaşlar. Bu da bu. Evet. Arkadaşlar bazı arkadaşlar sıkıntı yaşıyor. Bu tip sorularda dikkat edin. Nasıl yaptığımıza. 3 pi bölü 2 isim değiştirir. Kosinüs. Sonra bölgeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bölge hangi bölge? Dördüncü bölge. Sinüs eksi olur. Sin x'i vermiş bana. Hemen üçgenini çiz. Korkma. Eksi yap. 4. Burası 5. Burası 3. O da ne olur? Eksi komşu 3 bölü 5 olur arkadaşlar. Bu da bu. Sinüs pi bölü 2'yi gördüm. İsim değiştirir. Kosinüs olur. Hangi bölge? Birinci bölge A olur arkadaşlar. Özdeşi nedir diyor. Kosinüs A istiyor. Sinüs isim değiştirir. Kosinüs A olur arkadaşlar. Bu da bu. Çünkü ikinci bölgede artı olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bu da bu olur. Evet arkadaşlar. 6. Evet. Sin eksi A bakalım. 6. cevabı ne diyor? Bursa demiş. Nerede hat? Değildir diyormuş. Pardon. Bu değildir diyormuş. Bu tamam özdeşliğim. Şuraya geldim arkadaşlar. Bu eksi sin A oluyor burası. Tamam. Bu değil zaten gördük. Kosinüs eksi kosinüs tutar kosinüs A olur. Bu da tamam. Kosinüs A bu da tamam. 2 pi isim değiştirmez. 364. bölgede kosinüs A olur. Arkadaşlar cevap zaten Bursa olduğu gözüküyor. Aşağıdakilerden hangisi sin 40'a eşittir diyor. Hocam diyorsun sin 180 artı 40 diyorsun. Dikkat. Üçüncü bölge sinüs isimde 180 isim değiştirmez. Üçüncü bölgede eksi 40 oldu. Eksi sin 40. Bu olmadı. Kosinüs 90 artı 40 derim. Bu da sin 40 olur. Ama kosinüs ikinci bölgede eksi olur. Bu da olmadı arkadaşlar. Sin 50'ye geldim. Kos 40'a eşit. Gördünüz mü? Bu da değil arkadaşlar. Sin eksi 40'a geldim. Sinüs eksi dışarıda sin 40 olur. Bu da olmadı arkadaşlar. Şuraya geldim. Eksi kosinüs eksi bana sonra kosinüs yutar eksiyim. Kosinüs 50. Bu sin 40'a eşit arkadaşlar. Cevabınız Edirne olarak gelir. Evet şu soruya geldik. Kosinüs 20 x ise Hemen bir üçgen çiz dostum. Hatta şuraya bir bakalım. Sin 90 artı 20 eksi cos 180 artı 20. 90 isim değiştirir. Kosinüs olur. Sinüs ikinci bölgede artı kosinüs 20 eksi. Kosinüs 180 isim değiştirmez. Kosinüs 20. Ama bu kosinüs üçüncü bölgede arkadaşlar eksi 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 artı olur. O da ne yapar? Kosinüs 20. Kosinüs 20 daha 2 kos 20 yapar. O da 2x yapar arkadaşlar. Bu da bu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Hazır. Evet arkadaşlar, kosinüs 10 a'ya eşitse bu nedir diye hemen şurada bir üçgen çizelim beraber. A'yı gördüm. A burası 10. Çözüm soruya benziyor değil mi ya? A. Kosinüs 10. A burası 1 burası olur. Burası da A kare artı 1 olur. Kosinüs 260 istiyor. Kosinüs 260 şu arkadaşlar. 270 eksi 10. O da sin 10 olur arkadaşlar. Kosinüs 260 kosinüs 3. bölgede eksi olur arkadaşlar. O da eksi. Geldim. Sinüs 10 istiyor. Ben de sinüs 10 nedir? Karşı bölü 1 bölü kök içinde a kare artı 1, önde eksi var. Unutmayın arkadaşlar. Evet. Kosinüs 260 a cinsinden ifadesini soruyor. Bizden a cinsinden ifadesi nedir? Tamam. Kosinüs a. Pardon, şurası arkadaş hata yaptık. Şurasını hata yaptık. Kosinüs neydi arkadaşlar? Valla var ya. Çöz çöz nereye kadar? 10. Kosinüs şuydu arkadaşlar. A bölü komşu dikdörtgende bir kosinüstü burası. Evet, şurası ne olur o zaman? 1 eksi a kare kök içinde olur arkadaşlar. Tamam, orasını yanlış yapmış. Sinüs onu buldum ben. O da eksi şu oluyor. 1 eksi a kare. Cevap Adana geldi arkadaşlar. Güzel bir soru, tabii şaşırdık biz. Olduğuna göre A4 B4. Evet, şurası ne aslında? A kare artı B karenin karesi olduğunu gördüm buranın. Evet. Karesini al. Sin kare artı kos kare 1. A kare artı B kare 1 cevabı karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. Hiç işlem daha yapmaya gerek yok. Şuraya geldim. Kosinüs alfa. Evet. Şurada kosinüs alfa parantezini alırsanız aç parantez 1 eksi sin kare alfa. Sen kimsin dostum? Kos kare değil mi? Çarparsam kosinüs alfa çarpı kos kare alfa kos küp yapar. Bu da bu arkadaşlar. Evet, 11, 12. soruya geldik. Fx kaç farklı değer alır? Dur. Fx kaç farklı değer alır diye hemen sin x'i şuraya alıyorsun. Hocam 1 ile eksi 1 aralığı diyorsun. 3'üyle çarpıyorsun. Sakince. Sonra 2 ekliyorum. Eksi 1.
5 oldu. Şu aradaki değerleri alır arkadaşlar. O zaman eksi 1 5'e kadar değerler. Kaç tane alır? Değer alabilir diyor. Doğru değil mi? Kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Kaç tane olur? Eksi 1'den 0. Burada 2 tane var. 5 de burada var. 7 tane değer alır arkadaşlar. Anlaşıldı. 7 tane değer alır. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Şu testi bitirip ara vereceğiz. Sin alfa 1, hemen şurasının 1 eksi kos alfa deyin. Burası zaten sin alfaymış. Dursun orası. Çarpıyorum. Sin alfa bölü şöyle 1 eksi kos alfa. Burası 1 eksi kos kare alfa oldu mu burası? Artı 1 artı kos alfa bölü sin alfa. Şurada şurası neye eşit dostum? Sin kare alfa değil mi? Sin alfanın birini götürdüm o zaman 1 eksi kos alfa bölü sin alfa artı 1 artı kos alfa bölü sin alfa. Kos alfalar gider. 1, 1 daha 2 bölü sin alfa yapar. 2 bölü sin alfa. Sin alfa neydi? Kosekanttı. 2 çarpı kosek olur arkadaşlar. 2 kosek neredesin? Burada olur. Tanjant 25A ise hemen üçgenimizi oluşturuyor şöyle bir tane. Tanjant 25 ya şu Allah, tanjant 25A'ymış. Karşı bölü komşu. Tamam burası. Burası ne yapar o zaman? A kare artı 1 olur. Tanjant 205 180 artı 25. 90 artı 25. 180 artı 25. 90 eksi kaç olur? 25 olur arkadaşlar. 180 isim değiştirmez. Tanjant 25 oldu. Hangi bölge bu? Üçüncü bölge artı. Tanjant ve kotanjant üçüncü bölgede artı. İkinci bölge tanjant eksi olacak arkadaşlar. Ne olur? İsim değiştirir. Kotanjant 25. Geldim. Tanjant isim değiştirmez. Üçüncü bölgede artı 25. Tanjant birinci bölgede arkadaşlar 90 isim değiştirir. Kotanjant 25. Şu tanjant 25 A ise bu 1 bölü A olur. Arkadaşım sen A isen bu 1 bölü A olur. Düzenlemeni yap. A kare eksi 1 bölü A bölü A kare artı 1 bölü A. Birinci kesir aynen. İkinci kesir ters çevrili çarpırsa şu gelir arkadaşlar. Evet, burada bir hatamız var mı? Bakalım. Çünkü A kare eksi 1 A artı 1 A kare artı 1 geldi. Alt taraf doğru değil mi? Payda eşitlersem. Şurada bir hatamız var mı bakalım. Tanjant 180. Evet, şurada bir hatamız var arkadaşlar. 225 tanjant artı şurası 45 olacak. Evet, şurası 45 oluyor arkadaşlar. O zaman burası 1 oluyor. Tamam. Evet, şurası oluyor o zaman. A kare eksi 1 bölü A bölü A artı 1 bölü A'dan bunlar gider. A artı 1 çarpı A eksi 1 bölü A artı 1. A artı 1 de gider. A eksi 1 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Bu da bu. 15. sorudayız. Evet arkadaşlar, olduğuna göre A, B ve C arasındaki sıralama aşağıdakilerin hangisidir diyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane birim çember çizeyim, daha rahat görün. Şu tanjant, şu kotanjant. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Şurası kosinüs. Şurası sinüs. Evet arkadaşlar. Şurası da tanjant. O zaman geldik buraya arkadaşlar. Evet. Şimdi şuraya geldim. Dikkat edin. Şuraya gördünüz, kosinüs en büyük. Sonra tanjant 20. Sonra sinüs 20 arkadaşlar. Evet, yaparsanız o zaman B, C, A, B, C, A, C cevabı gelmiş. Hangisi yanlıştır diyor bize arkadaşlar. Sin 20, kos 20. Evet arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Açımız 45'ten büyükse sinüs büyük olur. Açımız 45'ten küçükse kosinüs büyük olur. Bu doğru. Açımız 45'ten küçük. Bu doğru. Açımız 45'ten büyükse sinüs ama tanjant olur. Bu da doğru. Tanjant en büyük zaten. Tanjant 70, kotanjant 70 hangisi daha büyük derseniz arkadaşlar şöyle göstereyim yine şurada. Hatta şurada gösterelim. 70'leri de şurada olacak. Arkadaşlar kotanjant burası, tanjant burası. Bu yanlış arkadaşlar. Bu yanlış. Şöyle işaretleyeyim. Kotanjant 50. Nerede? Kotanjant 50 nerede arkadaşlar? Şurada bir yerde. Birden küçük mü diyor. Bakalım kotanjant 50 45'ten büyük. Tam şöyle bir yere gelir. Evet arkadaşlar, 45 olsaydı tam nereye gelirdi? Şöyle bir yere gelirdi. Evet, kotanjant 50 birden küçük olur arkadaşlar. Kotanjant 45 1 olur. Kotanjant 45 1 olur. Sin 45, sin 50 bölü kos 50 bölü sin 50'den sin 50 büyük olduğu için arkadaşlar rasyonel basit bir kesir olur. Olmaz. Bu da yanlış. Evet, bu doğru. Birden küçük. Bu yanlış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için her saat başı çalışıyoruz, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar deyip burada kapatalım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Soru çözemeyenler beni izlesin. Soru nasıl çözülür, nasıl yapılır? Arkadaşlar bol soruyla matematiği halledebilirsiniz. Konu anlatımıyla değil. Matematiğin konu anlatımı zaten fazla yok arkadaşlar. Birim çember diyorsun, bitiyor. Ama bol soru görmeniz lazım. Onun için bizi izleyin. Haydi kolay gelsin.